Bahçeye çıkmıştı. Telsizle bir soralım. Ahmet Bey.
Evet.
Efendim çocuk yuvasından arıyorlar. Güvenlik odasına bağlıyoruz.
Anlaşıldı.
Gürkan Bey, hasta.
Günaydın Gürkan Bey. Nasılsınız? Hoş bulduk, teşekkür ederim. Tamam, dinliyorum. Öyle mi? Peki. Bilgi verdiğiniz için teşekkür ederim. Bilmukabele. İyi günler. Kemal Bey.
Buyurun efendim.
B2'den Kevser Kılıçkaya'yı odama getirir misiniz?
Peki.
Eski güvenlik kayıtlarını istiyorum. Meryem Kara'nın öldürüldüğü tarih ve ikinci kısma ait bütün kayıtları çıkarın.
Baş üstüne efendim.
Geç bakalım savcı hanım. Sen alışık değilsin tuvalet sırası beklemeye.
Kevser Kılıçkaya. İdareye.
Aa, hayırdır inşallah sabah sabah. Neymiş ki?
Ahmet Bey çağırdı.
İdarede başka kimse kalmadı zaten.
Hazır mısın?
2 dakikada hemen. Ay ne oldu ki? Test sonucu gelmiştir belki. Ay inşallah. Şu iş bir hallolsa. Yeter. Aslı'yı da bir sorsana.
Hazırım ben.
Aç kapıyı.
Arkadaşlar Hülya Hanım'ı merak ediyorlar.
Sorarız. Bakalım.
Sağ olun.
Girin. Gel Kevser, otur. Siz dışarıda bekleyebilirsiniz Kemal Bey. Az önce çocuk yuvasından aradılar.
Nasıl yani, çocuklara bir şey mi olmuş?
Yo, her şey yolunda. Gayet iyiler. Merak edecek bir şey yok.
Peki ne var? Niye aramışlar?
Kayınvaliden. Senin oğlanı oradan çıkarıyormuş.
Nasıl? Ne demek yani o? Eve mi alıyormuş?
Hı hı.
Peki ya kız?
Kız yurtta kalacakmış.
Erkeği alıp kızı niye bırakıyorlar ki? Tabii. Soyları yürüyecek ya. Oğlanı alacak. Kendine benzetmek için. Nasıl babaanne ya? Bir kızım mı fazla geldi ya?
Sabırlı olacaksın Kevser. Duydum. Avukatın bu davayla uğraşıyormuş. Kemal Bey. Mahkumu koğuşuna götürün lütfen.
Çocuk daha ya. Bebeğimin başına bakacak vicdansızlar orada ya.
Sakin olmaya çalış. İyi misin?
Hemşire hanım.
Kevser. Kevser. Hemşire hanım!
Kadın koğuşları. Havalandırma saati başlamıştır. Sen niye dönmedi hala, çok oldu gidelim. Revirde. Niye, nesi var? Bir şey yok, iyi.
Bir şey yok da niye tutuyorlar madem revirde?
Baygınlık geçirmiş.
Niye ki?
İyi dedim, yok bir şey. Çıkın hadi. Çıkacak mısın? Hayır. Kapat kapıyı.
Geçmiş olsun Kevser. Daha iyi misin?
İyiyim, sağ olun.
Üzüntünü anlıyorum. Ama şimdilik durum bu.
Biliyorum, biliyorum da. Kızım daha çok küçük.
Toparla kendini. Misafirim var. Seni böyle ağlarken görmesin. Kurumun müdürüyle görüşüp rica ettim. Abisinin gidişini görmesin. Durumu ona sen anlatırsın. Daha iyi olur. Kızın geldi. Dışarıda seni bekliyor. Birkaç saatliğine izin aldım.
Geldi mi? Burada mı? Anne. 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 Özledin mi sen? Geldim anne. Sen nerede? Ne yaptın anne? Gel.
İyi misin? Acıdı mı kendine?